Hristiyanlara zulüm dünyanın dört bir yanında devam ediyor. Uganda'nın doğusundaki aşırılık yanlılarının İsa Mesih'e iman eden kırk iki yaşındaki bir adamın elini kestiği bildirildi.
Uganda'nın doğusundaki aşırılık yanlılarının İsa Mesih'e iman eden kırk iki yaşındaki bir adamın elini kestiği bildirildi. Eşi Asiya Naigaga, Luuka bölgesindeki Maumo köyünden Musa John Kasada'nın yirmi altı Temmuz'da altı çocuğuyla birlikte güvenli bir yere kaçmaya çalışırken pusuya düşürüldü. Kasada ve ailesinin üç hafta boyunca kilisede ibadet hizmetine katılmasından sonra pastörün aile üyelerinden tehdit mesajı aldığı bildirildi. Mesajda kiliseniz risk altında ifadeleri yer aldı. Güvenlik nedeniyle adı açıklanmayan pastörün ailenin yer değiştirmesine yardım ettiği belirtildi. Ancak öfkeli kalabalık iki hafta sonra ailenin yerini buldu ve Kasada'nın elinin ve kolunun bir kısmı kesildikten sonra saldırganlar kaçarak gözden kayboldu. Kasada'nın iyileşmesini bekleyen aile polise şikayette bulunmadı. Korkunç saldırı Morning Star News'ün belgelediği Uganda'daki Hristiyanlara yönelik birçok zulüm vakasının sonuncusu.